Merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Mesih yepyeni görüntüler geldi. Mesih Anadolu'nun yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.